Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Öncelikle hepinizin bayramını en içten duygularımla tebrik ediyorum. Evet, buruk bir bayram. Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın birçok bölgesinde mazlum kardeşlerimiz üzerlerine bomba yağarken, bayrama giriyorken bizlerin mütekamilen bir bayram idrak etmemiz elbette mümkün değil. Bu nedenle buruk bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim inşallah hakiki anlamda bayramı Doğu Türkistan'da ve Filistin'de, özgür Doğu Türkistan ve özgür Filistin'de kardeşlerimizle hep birlikte idrak etmeyi hepimize nasip eylesin. Evet, gündem oldukça yoğun. Kıymetli Başkanım az önce adalete işaret etti. El-Adil, Esma-i Hüsna'da geçen Allah'ın isimlerinden bir tanesidir malumunuz. Birçok veçesi var tabii. Biz bir takım duygularımızı, düşüncelerimizi ifade ederken ya İmamoğlu'nu mu savunuyorsunuz diyen insanlarla karşılaşabiliyoruz. Ben şahsen kendi kanaatimi ifade edeyim. İmamoğlu'nun Türkiye'ye katabilecek olduğu bir değer olduğuna inanmıyorum bir siyasetçi olarak. Ama bu yaşanan hadiseleri topyekün görmezden gelmemizi beraberinde getirmiyor. Yani biz Türkiye'ye katacak bir şey olduğunu düşünmediğimiz her insanı alıp da içeriye koyacaksak memleket yaşanmaz bir yere dönüşmeye başlar. Adalet nedir? Adalet hak edene hak ettiğini vermektir. Burada mesele yolsuzluk yapan bir kişinin dosyası kabarık olmasına rağmen içeri alınması değildir. Burada mesele yolsuzluk yapan ve içeri alınmayan insanların var olmasıdır. Bu adaleti incitir. Ben bir çağrıda bulunmuştum. Yine burada bulunayım. Türkiye'deki bütün belediyeleri kapatalım. Ne iş icra görüyorlar? Belediyelerin yapmış olduğu hizmetleri il özel idareler en az 3'te 1, 4'te 1 masrafla çok daha hızlı bir şekilde yerine getirir. Türkiye'de ne yazık ki belediyeler siyasetin mali açıdan döndürülmesinin aracı haline gelmiştir. Bugün İstanbul Belediyesi'nde yolsuzluk var mıdır? Ülkemizin ortalama insan niteliğine baktığımız zaman yoktur diyemem. Dosya kabarık mıdır? Kabarık çıksa şaşırmam. Ama mesele şudur. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne, Erzurum'a, Konya'ya, Diyarbakır'a dönük bir araştırma yaptığınızda benzeri yolsuzlukların orada da çıkacağına dair en ufak bir şüphemiz yoktur. Dolayısıyla adalet sadece suçluyu olan değil, hak edene, tüm hak eden kimse hak ettiklerini vermektir. Burada muazzam bir adaletsizlikle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de hadit ile mizan kelimeleri ekseriyetle birlikte geçer. Hadit demir demek malumunuz, mizan terazi. Demir olmadan adalet sağlanmaz. Güç hakka hizmet ettiği zaman adalet tesis olur, hakkı incittiği zaman zulüm icra olur. Elbette güç olacak ki adaleti sağlayalım. Ancak o adaleti, gücü adaletin, hakkın emrine amade kıldığımız zaman müreffeh bir toplum ortaya çıkmaya başlar. Dolayısıyla meselenin bir bu veçesi var. Bir de diğer veçesi var. Biraz göz ardı edilen ama benim biraz daha üzerinde durmak istediğim. Şimdi sosyal medyayı da takip ediyorsunuz. Artık günümüz dünyasında sosyal medyayı takip etmeyen neredeyse kimse kalmadı gibi. Bir takım özellikle öne çıkan, hani troll diyorlar, troller var. Hakikaten de hasbi anlamda bu meseleyi savuranlar var. Ya öyle Bir manzarayla karşı karşıyayız ki sanırsınız ki Türkiye'de aynı ülkede biz birlikte yaşamıyoruz. İşte Kemalizmin tasfiye edildiğine şahitlik ediyormuşuz. Efendime söyleyeyim, kurucu ideoloji bertaraf oluyormuş. Ya şaka mı yapıyorsunuz Allah aşkına? Yerine ne geliyormuş? İslam. Çıkalım Trabzon'un en büyük camisinde gidelim bugün öğle namazını birlikte kılalım. Namazın çıkışında cemaate bir anket yapalım. Diyelim ki ertesi gün bu memlekete şeriat gelecek. Tüm kalbimle inanarak söylüyorum, cami cemaatinin %10'u ancak ister. %10 iyimser bir ifadeyle. Ya cami cemaatinin %90'ının Allah'ın huzurundan ayrıldıktan 1-2 dakika sonra Allah'ın kanunlarıyla yönetilme noktasında hayır dediği bir toplumda, bir vasatta siz Kemalizmi tasfiye etseniz ne olur, etmeseniz ne olur? Yerine koyacak olduğunuz ne ya Allah aşkına? Hiçbir şey yok. Tamamen maddiyatçı, mukaddesatla en ufak bir ilgisi alakası olmayan bir zihniyet. Bugün evet, Kemalizm kurucu ideoloji. 28 Şubat sürecinde biz mütedeyyin kesim olarak Kemalizmin adeta üstünden bir tır gibi geçtiği bir ekibin başını çekiyoruz ve en önemli temsilcisiyiz. Ama biz şunu biliyoruz. Toplumları ıslah etmediğiniz müddetçe bir ideolojiyi, hakka hizmet etmeyen, zulmün aracı olan bir ideolojiyi siz tasfiye etseniz bile elinizde bir bomboş bir şey kalacaktır. Burada bu kardeşlerimizin anlamadığı şey şu: toplumun ıslahının iki şeyle mümkün olacağı. Bir, eğitimle, ki bununla ilgili en önemli muvazzaf bakanlıktır, Milli Eğitim Bakanlığı'dır. İki, aile sosyal politikalarla bu iş olur. Bugün Antep'i boşuna zikretmedim. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin Hanımefendi 2011 yılında Aile Sosyal Politikalar Bakanı iken İstanbul Sözleşmesi'ni bu ülkenin başına bela eden kişinin ta kendisidir. Ailenin temeline dinamit sokan bir anlayıştan bugün Kemalizmi tasfiye etmesini ve yerine İslam'ın getirilmesini bekleyen bir takım garip arkadaşlarımız var. Ne zaman uyanacaksınız ya? Ne zaman uyanacaksınız? İslam filan kimsenin artık derdinde değil. Diğer taraftan ailenin temeline dinamit döşenirken okullar boş mu bırakılıyor? Benim çocuğum, hepimizin çocuğu var, yeğeni var, kuzeni var ve bu insanlar okullara gidiyor. Benim 7 yaşındaki çocuğum okulda mütesettir bir hanımefendi tarafından Kemalizmin nimetlerinin anlatılmasıyla yetişiyor. Hanımefendi mütesettir. Sorsak İslam ortak paydasında bir mücadelemiz var. Ne anlatıyor çocuğuma? Kemalizmin faydalarını, faziletlerini. Bugün gelinen noktada ne yazık ki yetişen nesil tamamen Kemalist bir ideolojiyle yetişmeye devam ediyor. Dolayısıyla ortada aile politikaları bu şekilde. Milli Eğitim Bakanlığı ne yazık ki bu şekilde. Yani Yusuf Tekin Bakan'ın yapmış olduğu önemli icraatlar var. Mücadele etmeye çalışıyor ama onun da oldukça yetersiz kaldığını görüyoruz. Çünkü bu bir ekip işi. Diğer taraftan destek verilmediği için yapılan bir takım faaliyetler de atıl kalıyor, yetersiz kalıyor. Dolayısıyla Kemalizmin filan tasfiye olduğu yok. Tam bir kaşıkçı kavgası var. İki tarafta ben elimde tutmuş olduğum iktidarı, gücü nasıl maksimize ederim, nasıl en yükseğe çıkarırım ve maliyeti, zararı minimize ederim, en aza indiririm noktasında bir mücadele içerisinde. Biz bu mücadelenin ikisinden de beriyiz. Allah'a hamdolsun. Ne kalkıp ortada bir yolsuzluk varsa yolsuzluğu savunacak değiliz. İmamoğlu şahsında ve diğer CHP'li belediyeler şahsında, ne de yalan yere kalkıp da biz bunlarla mücadele ediyoruz hak namına Diyecek kadar yüzsüz değiliz. Cenab-ı Hak bu iki yaklaşımdan da bizi beri kıldığı için, ayaklarımızı sabit kadem kıldığı için ne kadar şükretsek azdır diye düşünüyorum kıymetli hazırım. Diğer taraftan az önce ifade ettim. Toplumun ıslahıyla mümkün olur. Toplumun ıslahı nasıl mümkün olur? Toplumun ıslahı esasında en başta alimlerle mümkün olur. Sınıfâne minen nas, izâ salaha salahan nas ve izâ feseda feseden nas, el ulema vel umera. Bir toplumda iki zümre vardır ki o iki zümre ıslah olduğunda toplum ıslah olur. O iki zümre ifsad olduğunda toplum ifsad olur. Alimleriniz ve amirleriniz. Kaldı mı amirlerin ifsad olduğu bir vasatta o amirleri yani idarecileri uyaracak bir alim kaldı mı memlekette? Çok az. Çok az. Bir elin parmaklarını geçmez. Bir yanlış yapıldığında ey idareci sen bunu burada yanlış yapıyorsun diyecek olan ya İmam-ı Azam'dan daha mı büyük alimsiniz? İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hayatına baktığımız zaman nasıl vefat ettiğiyle alakalı birkaç farklı rivayet vardır. Zehirlenerek şehit edildiğine dair farklı rivayet vardır ama burada önemli olan şey İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin neden hapse girdiğidir. Kadılıkla alakalı Kudüs, Miraç'tan gelen hadislerden bir tanesini, yürüyen kadıların sırattan aşağı düştüğü hadisini zamanın halifesine söyleyince ya sen benim vermiş olduğum makamı nasıl kabul etmezsin? Gir bakayım içeriye. Ne teklif ettiler ona? Bağdat Kadılığı. Yani bugünkü Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'nı teklif ettiler. Attılar içeriye. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz ki olmasaydı belki de İslam'ı yaşama noktasında bu kadar rahat olmazdı. Öylesine büyük bir şahsiyet. İçeri girmemek için ya ver tabii makamı, adaleti en iyi şekilde de icra ederiz Allah'ın izniyle. O müktesebatımız var, bakış açımız var diyemez miydi? Demedi. Ve içeri girdi. Oğlu Hammad bir gün torunu İsmail'le, kendi oğlu İsmail'le Bağdat sokaklarında gezerken bir anda ağlamaya başlar. Oğlu İsmail dayanamaz babasının ağlamasına, der ki ey babacığım niye ağlıyorsun? Der ki şu görmüş olduğun köşede bir gün deden Numan bin Sabit'i kırbaçladı halife, halifenin askerleri cezalandırmak için. O aklıma geldi, ona hüzünlendim de onun için ağlıyorum ey oğlum. Diğer taraftan Ahmet bin Hanbel aynı şekilde hapislerde geçirdi hayatını. Bugün baktığınız zaman biz alimlerimizden hayatlarını hapislerde geçirmesi noktasında bir fedakarlık istemiyoruz. Bir şey istiyoruz ya, adaleti incitmeyin, hakkı incitmeyin. Bu dünya gelip geçici. Bu dünyada günlerimiz sayılı. İki tane yol var. Ya bir, bütün yapılan yanlışlıklara rağmen karar alıcıların yanlışlıklarına ağamsın, paşamsın diyerek onları desteklemek ya da hakkın hatrını âli tutarak onların karşısında naif de olsa bir üslupla, nazik de bir üslupla yapılan yanlışlıkları ifade etmek. Gazze kimsenin umurunda değil artık, gündemden düştü. Nerede hocalar? Hoca görüyorum, 1,5 milyon takipçisi var. Binlerce talebesi var. O binlerce talebesini alıp da arkasına barışçıl eylem diyoruz ya, anayasal bir hak. Sokağa çıkıp eylemlerde göremediğimiz hocalar bunun hesabını nasıl ödeyecekler? Nasıl ödeyecekler? 2 gün evvel, 3 gün evvel bir baba bedeninden kopan başı ellerinin arasına almış, sadece başıyla, çocuğuyla konuşmak suretiyle onunla vedalaşıyor.
Ey hocalar, ey alimler, sizin ne özelliğiniz var ya? Cenab-ı Hak'la bir anlaşma mı yaptınız siz? Sizi bu coğrafyada doğuran, bu coğrafyada dünyaya getiren bir kader var. O kader, o takdir sizi Filistin'de de bugün dünyaya getirmiş olabilirdi. Bizleri bugün bu coğrafyada getiren kader var. Bizim ne özelliğimiz var ya? Abdülgani dediğiniz şahıs, Ahmet, Mehmet dediğiniz şahıs bugün Filistin'de de dünyaya gelmiş olabilirdi. O insanların ne günahı var? Filistin'de mi doğmak günahları? O yüzden İslam o kadar güzel bir denge kurmuş ki la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Bitti. Sizden biriniz kendi nefsi için istediğini kardeşinin nefsi için istemedikçe kamil manada mümin olmaz. Neredesiniz ey hocalar? Neredesiniz ey alimler? Gazze'deki çocuklar ümmetin çocukları değil mi? Kendi nefsinize istediğiniz şeyi bugün onlar için ne kadar isteyebildiniz? Ne kadar isteyebildik? Kendimize de soralım. Vallahi ne kadar isteyebildiysek o kadar müminiz. Bizlerin de verecek olduğu bir hesap var. Bizler camia olarak her ne kadar Gazze'nin dili olmaya çalışsak da, Siyonizmle mücadele etmeye çalışsak da sadece yaptıklarımızdan değil, imkanımız olduğu halde yapamadıklarımızdan da hesaba çekilecek miyiz korkusuyla yaşıyoruz. El hak ben çekileceğimize inanıyorum. Ruzi mahşerde bedeninden kopmuş o baş bizi karşıladığında ne diyeceğiz ya? Sizin üzerinize bombalar yağarken evet biz bayram kutluyorduk. Sevdiklerimizle oturup baklava şeker yiyorduk ve günlük hayatımıza devam ediyorduk. Cenab-ı Hak o zorlu güne hazırlık yapabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu dünya gelip geçici. Bu dünyada devletlerin asıl olan vazifesi adaleti hakim kılmaktır. Devletlerin asıl olan vazifesinin yerine getirilmesinin yolu bireylerin kendi hayatlarında adaleti hakim kılmasından geçer. O halde Milli Görüş Camiası olarak bizlerin yapması gereken en önemli şey kendi evlerimizde, kendi hanelerimizde adaleti hakim kılmakla başlamaktır. Bugün biz kendi evlerimizde adaleti hakim kılamazsak mahallemizdeki diğer insanlar bizden örnek alamaz ve kendi hayatlarında adaleti hakim kılamazlar. O yüzden bazen böyle ülkedeki, memleketteki meselelere bakınca kendi bulunmuş olduğumuz pozisyonu da es geçiyoruz. Kendi hayatımıza dair en ufak bir dokunuşumuz yok, en ufak bir söylemimiz yok fakat istiyoruz ki memlekette sistem değişsin. Değişmez. Evvela bizden başlayacak kıymetli hazirun. Kendi hayatlarımızda adaleti tesis etmek mecburiyetindeyiz. Biz kendi hayatımızda adaleti tesis etmeye başlarsak mahallemizde adalet tesis olmaya başlar. Mahallede adaleti tesis edersek ilçemizde, ilimizde adalet tesis olur. İlçemizde, ilimizde adaleti tesis edersek ülkemizde adaleti hakim kılacak bir anlayış iktidara getirirsek dünyada adaleti hakim kılmış oluruz. O yüzden bizle başlıyor. İnşallah bizler bu vesileyle kendi hayatımızı dönüştürme noktasında cehdü gayret içerisinde olmaya başlarız. Rabbim yapmış olduğumuz çalışmalar noktasında ecrini kat kat versin. Hakkı her daim haykırmayı nasip etsin. Bizler 3 günlük dünya için bir kuru kavga esnasında menfaat uğruna taraf olacak insanlar değiliz. Her şart ve mekan içerisinde, her zaman içerisinde hakkı haykırmakla vazifeliyiz.